Ay, of, boynum tutulmuş ya. Üstümüzü giyinelim gel. Ay, of. Üstümde giyineyim. Ay, ay, of. Gerçekten çok tutulmuş. Dün biraz fazla gezdik galiba. Aynen. Canım, çocuğumuzu uyandırsın falan giydir. Ben de kahvaltı hazırlayayım. Ay. Şöyle güzel bir yumurta kırarım artık herhalde. Oh, pişsin de burada. Tamam. Şimdi şöyle koyayım bir güzel. Şimdi ben ona bir de güzel bir çay demlerim. Şöyle. Yine kalktım biraz da şu bardak atacağım. Uf, tuzlayayım. Ay tuz be. Orada işte şöyle. Ay koyamam ya. Şöyle ay nasıl koyacaksam. Yarabbi. Heh, tamam artık dursun şöyle. Olduğu kadar artık. Bir dakika dur. Şunu bir tutayım da. Şimdi şunu şöyle koyayım. Heh, tamam güzel oldu güzel. Şimdi çay olurken ben de güzel mi güzel bir ekmek böyle kızartayım artık ya. Ay yarabbim. Şöyle tost makinesini şöyle nereye koysam ki? Tamam. Buraya şurada dursun. Ay bir dakika şurada bir düğme var. Şuradaki tezgahta yapayım. Şuradaki tezgahın üstüne koyayım. Şuradan bir güzel ekmek de aldık mı artık mük ya. Şöyle benim dilimlerim vardı. Şunları bir şöyle koyayım da. Şöyle güzel güzel kızarsınlar. Oh bu oldu bile ya. Şöyle tabağa koyayım. Bunu da kızartayım. 3 tane yeterli olur bize.
Yenisini alırız. Oh mis ya mis. Bunu da koyayım. İkilerden başka ne yapabilirim ki kahvaltıda? Şöyle çikolata da koyayım. Sürez ekmeği. Kırmızı koysam mı bilemedim. Kızım için de suyu tabii ki. Şöyle kızımın bardağına bir güzel meyve suyu koyayım. Ay içtim yanlışlıkla. Şurada meyve suyu. Bak şurada. Koyayım güzel. Tamam, meyve suyu hazır. Ay, çay da olmuştur. Şunu alayım da. Hoppa, koyalım. Bir dakika ya, su içeceğim be ben. O. Evet, şunu şöyle koyayım. Tezgahın üzerinden mi çekeyim? Ya şunu kapatayım ya. Şu su. Su da dolup dolup duruyor. Neyse koyayım bakalım artık, yapacak bir şey. Biraz açık oldu. Kızımın için şöyle buraya koyayım. Herkes kendi sandalyesine. Şöyle şunlar da bizim çay koyacağım içine. Of, Allah'ını seversen bilir. Tamam, çaylarımızı koyalım. Güzelce ben bir çay yaparım artık. Oo, çok güzel papatya çayı oldu. Ada çayı diyorum. Çağırayım be ben. Kızım hadi kalk bakalım. Ay baba, sabah oldu ama. Kızım olmaz mı yani? <laughs> Saçmalama. Gel bakalım üstünü giydireyim senin. Bugün dışarıda çıkacağız. Emziğini çıkar istersen. Yok. Evet ben babaya çıkaracağım. Ne diyorum. Şapka takacağım ya ben. Tamam kızım, şapka tak. Hadi tak bakalım. Emzik de tak. Hadi gel. Geldik. Hadi kahvaltı yapalım ya. Aynen güzelce bir kahvaltı yaparız artık. Ay, yiyelim de içelim. Yiyelim de içelim.
<laughs> Anne çok güzel. Evet kızım. Ay. Of. Of. Bugün deneyim böyle ya. Benim çok ağrıyor. Ay, çok ağrıyor benim. Of. Tabii burada uyuşam yani. Her gün aynı şey oluyor zaten. Uf, benim ağrıyor benim ya. Çöp atmışlar buraya ya. Dün böyleydi. Çok doldurmuşlar. Of, iğrenç bir yer gerçekten bu yaşam. Artık burada yaşamaktan çıkardım ben ya. Sanki ben onu çok seviyorum aslında da. Saçım güzel neyse ki. Kesmiştim saçımı. Yaptım derken ne alakaysa ucundan falan kesiyorum yanlış. Ay bu da ya. Ay çok kıyafet koymuşlar, hemen üstümü değişeyim ya. Kirlendi artık bu kirlendi. Ay şu bismillah yapmayı. Şunu şöyle koyayım. Tamam, üstümde giyindiğime göre şunu şöyle koyarsam. Onu söyleyeyim da. Hadi bakalım. Şöyle güzelce yemeğimizi yedik içtik. Ben buraları toparlayayım. Tamam canım. Şunları da yiyelim. Şöyle. Heh. Tamam hadi bakalım kızım. İç meyve suyunu da içmeye. Evet hadi gelin bakalım. Ay dur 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 dur. Bir dakika ben geliyorum hemen. Ay bismillah. Ne yapıyorsun sen ya? Demişsin erkek kıyafete. <laughs> Çok komik. Ne yapayım, başka kıyafetim yok orada kirlendi. Ha kirlendi mi? Bekle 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 geliyorum ben. Şuradaydı. Alayım da. Ay banyodaydı doğru ya. Heh, şu kap. Şimdi böyle su doldurayım. Şunu da bir al bakalım, yıka bir güzel. Kıyafetini tamam ya. Of ya. Yıkayacağım şimdi bunu. Uy, kakamı da buraya yapmıştım. Kakanı ona yaparsın ha, evet. Fışlat sormanı ve yıka koy şunu burada. Dur, dur, yıkadın mı? Ver bakalım onları. Bir dakika geliyorum. Bir dakika. Ay. Şu tuvaletten su alayım. Neyse hadi şöyle dökeyim de. Al bakalım onu yaparsan sonra dökersin işte bir şeye. Hey verme. Yani ben tuvaletimi yani tamamen ben tuvalete yapıyordum. Neyse dur bir dakika. Tam işaret be, tam işaret. Şimdi ben tuvaletimi zaten yapayım bir.
Ben tuvaletimi bu ne yapıyordum ya? Ne alakaysa. Neyse. Hoppa, tamam tuvaleti geçtik artık. Burada şu oh. Güzel bir sandviç yapayım kendime. Of ya, yedim yine. Bir dakika ya. Ona bir şey var. Biraz tarihi gitmiş bak. Tarihi biraz geçmiş gibi. İyi, onu yedin mi? Bir dakika dur dur. Bunu daha nasıl? Biz güzel olanı yedik zaten. Hadi bakalım ye. Of. Tadı biraz çirkin ama yapacak bir şey yok. Ay ya. Ana bak yok. Of of of. Neyse çöp geçmiştim bari. Of. Oyun oynayacağım ya ben. Çok. Tamam vurayım. Yes, yaptım işte. Yaptım yatak yaptım kendime. Oh, artık bunun içinde uyuyacağım. Yes be. Şunu da yapayım. Bir de şey yapmayı düşünüyorum. Sandalye. Tamam. Diyelim mi hocam? Diyelim. Ev koydu. Bak şunu da şuraya. Neyse bu sandalye şurada dursun da. Bakayım ne tam rahat mı? Oh, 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 oh. Ay belki şunlardan da bir çıkar çekicilerden. Dur şunu yapayım ilk önce ya. Tablo yapacağım bunu da çok güzel çünkü. Yaprak falan var ya, bundan güzel tablo oluyor. Uy çok güzel oldu. Tablom ya. He, bu da yatağımın başlığı olarak gözükebilir belki. He. Güzel oldu, güzel. Şundan da perde. Yeşil perde olmaz peki ama neyse şunu çakacağım da. Çat, gül, çat, gül, çat, gül, çat, gül, çat, gül. Tamam. O da bitti. Hemen ekeyim perdemi. Oh, güzel bir yer yaptım. Bunu ne yapacağımı biliyorum. Oh, çok güzel yastıklar yaptım çevreye. Ne yapacağımı biliyorum şimdi bak. Oh, bu da battaniye. İşte şu, ay, oh be. Dünya varmış. Artık üşümeyeceğim. Kımın içinde, ay, bunun ne için? Kımın içinde. Şöyle düşün. Bunu da ayayım. Oh be, çok rahat bu işi. Ay. Yam, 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 yam. Hadi dışarı çıkalım. Aynen.
Bir dakika, bir dakika. Bugün ne yapacağımı biliyorum ya. Gel. Gel bakalım. Ay kardeşim de gel şimdi. Kızım ya, o iğrenç çiçeği sen seviyor musun? Bilmiyorum, hiç dışarı çıkma diyor. O yüzden hava atacağım. Tamam madem, gelsin sen de yeter. Uyumuş. Uyandırayım mı kızım? Uyandırıyor annem. Uyan bakayım ya. Uyan bakayım. Hem bu ne hal? Ay ay ay. Üstü çok çirkin ama. Haklısın kızım. Sana gel. Üstünü bugünlük giydireceğim güzel. Bak, bugünlük iyi iyi. Bebeğimize bakacak. Ne giysin kızım? Anne şu rengi giysin. Ama tamam. Taş taksın bir de. Çünkü bir zengin ya. Görüşürüz fıstığım. Ben yapacağım. Öp bakalım ya. Gidelim. Akşam olur. Geldik sonunda eve. Aynen. Herkes bizimle fotoğraf çekilmek istedim. Sen şöyle geç bakalım odana. Bir dakika. Koca da gitmiş, git demiştim zaten. Kapıda gördüm onu. Ay ben niye giyiyorum bunu? <laughs> Ben de bir şey. Yok kızım yok. Şunu da alayım. Bunu da alayım. Emzik dursun ya. Oh, şimdi bunu şey yapamayız ki biz. O yüzden dursun emzik. Hadi gelin bakalım, uyuyacağız biz de. Şöyle, şöyle. Hadi kızım pijamanı giy. Tamam anneciğim. İyi geceler anne. İyi geceler kızım. Yarın biz sabah olmayız. Ay. Biz yarın yokuz, tamam mı? Bizi arama. Tamam. Otele gideceğiz de. Gel uyuyalım. Ay. Ay, uyuyayım artık, pijamamı giyeyim. Emcik. Emcik çok iyi uyuyayım. Ay şurada çöp varmış, onu unutmuşum. Hemen öyle yapayım bir şeye. Çat, geç. Tamam hadi bakalım. Yakalım. Ay çok bence uyuyayım. Nem, nem, nem.